Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Melon'a yeni gelen güncellemeyi göstereceğim. Evet, eskiden şu kadarcık bir şey varken, yani şunlar varken. Şimdi Highway eklenmiş, bir de Ranger City o da vardı. Highway'e bakalım şimdi. Highway. Yol. Tamam Melon, gir bakalım. O. Arabamı çarptı. O. Hayır Melon. Hayır. Sizi caniler. Caniler. Bir dakika. Tomato tomato. <laughs> Gerizekalılar. Tomato tomato tomato. Hayır. Tomato tomato. Aa, niye vurdu? Neyse. Bir de yeni bir şey eklemiş. Bu ne? Korazel. Aa, geberiyor. Aa, vallahi geberdi az önce. Aa, geberiyor. Geberdi. Adam robota ne olacak? Robot dayanır ya. Şom ağzımı açmasaydım. Evet, bir tane geliyor. Ey. Robot geberdi. Bir de Dragon Fruit var. Hop. Nerede? Burada. Tam yeni gelen karakterleri gösterdik. Şimdi sırada yeni gelen kostümler var. Bu ne? Bunu bir giyelim. Hayır ya, melonumu ezmeyin ya. Tamam, bunu başka bir haritada göstereceğim çünkü çok araba var. Çok araba var. Ne kadar da güzel bir tabir. Evet, şimdi su altındayız. Evet. Bu karakter havaya girince boğuluyor muydu? Deneyelim. Aa, koşmaya çalışıyor. Boğuluyor. Boğuluyor la. Boğuluyor. Bence bunun bir acısına son getirelim ha. Ne kadar da cani. Neyse. O zaman bu karakter suyun altında nefes alabiliyor. Aa, bak kaçmıyor. Melonu koysa. Bak bunu koydum. Geberiyorum abi diye geberiyor ya. Nereye gidiyorum? Yer falan yok. Don don di don don di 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 geber neyse. Evet, şimdi o yeni gelen kostümü deneyelim bakalım. Robota ne oluyor? Ha, robot kalıyor. Robot geber. Geber. Geber titanyum yığını. Neyse. Titanyum yığını geberdi.
Şimdi melonu koyalım. Evet, melon. Melon, hayır hayır, melon. Evet evet, aferin melon. Şimdi ilk önce şu eski şey yapalım. Eski şeyleri giydirtelim. Heh, tamam giydi. Niye ağır çekim? Ya, giydi. Bakalım ne kadar güçlü. Birincisi bıçak. Suyun altında bıçak ne işe yarayacaksa neyse. Yok, hiçbir şey olmadı. Kılıç. Aa. Aa, vallahi girdi. Oo, direkt saplan. Deadpool'a benzemedi mi? Hayır, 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 hayır. Ayakta dur. Ayakta dur. Aha, durdu. Neyse. Blue Sword'da ne oluyor? Oo. Oo. İri. Neyse. O kadar da dayanıklı değil. Tamam, bir de silah deneyimi. Niye ateşlemiyor? Niye ateşlemiyor? Lantern gun hiçbir şey işe yaramıyor. Bu ne lan? Freeze gun. Sen işe. Aa, suyun altında yeni öğrendim. Silahlar çalışmıyor. Abi kuruyup gitmiş be. Neyse. Geberip gitsin. Kanka suya attık ne olacak? Suya attık ne olacak? Nereye? O <coughs> biraz hastayım. Her like benim için bir geçmiş olsun demek. Ona göre. Şimdi de şurada gemi var. Evet, gemi. Ve bir tekne. Ve bir tane de denizaltı. Hayır, niye batıyor? Dur dur. Şöyle. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Gorilla bak. Bunu oynayayım mı? Oynamak ister misiniz? Çok saçma bir oyuna benziyor ama. Yani yok ya, boş ver. Oynamam ben bunu. The Battle Cats. Hayır, nereye gidiyor? Nereye gitti? Gitme. Activate. Start driving diyeyim mi? Evet. Geri çakıldığımızdan. Şunu bir havaya koyacağım. Çünkü hava... O. Parça çıktı, pardon. Çok pardon. Denizaltı.
Lan. Oğlum bu niye böyle oldu ya? Activate. Heh. Evet, denizaltı burada. Denizaltı şöyle gemi falan var. Şimdi onları test. Bota ne oldu? Bot. Denizaltıya hiçbir şey olmadı. Neden? Gemiye ne olacak? Gemiye çok merak ediyorum. Gemi versus helikopter. Beyzbol sopası. Bu hep yüzeye çıkıyor. Tamam, bir de kamyonu deneyelim. Yok, hiçbir işe yaramıyor ya. O ne oluyor? Tamam. Bak buna da helikopter yakışır. Aha kırdık. Kırık düşüyor. Düştü. Aha dondu yine. Neresi dondu senin? Neren dondu oğlum? Niye onlara? Aa, taşa gelince donuyor. Tamam, abimiz geberdi. O hepsi yapışmış ya. Neyse. Şöyle biraz güzel berrak bir yere gidelim. Heh şöyle. Şimdi o zaman bir de eşyalar gelmiş. Bunlar ne? Ne işe yarıyorsun sen? Ne işe yarıyor? İşe yaradıkları yok bence bunların ama. Neyse boş verelim. Biz şimdi bir hikaye bekler miyiz? Evet, biz hikaye istiyoruz diyorsunuz galiba. Tamam, 3. Buraya bir gemi koyalım. Evet, hikayeyi çok güzel yapacağım bu arada. Şimdi bir melon, bir melon daha, bir melon daha. Ama bir tanesi kız olacak burada. Kız. Ha, bir tanesi şey böyle. Niga o yüzden üstünü kapatmış. Bir tanesi kız olacak. Kız nerede? Ben kız taçı istiyorum. Ya kız taçı nerede? Kelebek şey getir. İyi. Aa, pelerin şey. Hayır. Geri git. Bu. Evet. Tütüsü var. Hala saç.
Bir tanesi de şöyle bir saç olsun. Bir de yaşlı olsun. Evet, yaşlı bir dayı olsun. Yani kesinlikle gidip bana Wizard Beard'ı mı vereceksin? Aha, indiler. Dur, hemen follow diyelim. Follow follow follow. Heh. Follow nerede? Follow. Çok güzel bir gündü. O kadar güzeldi ki ben bile kıskandım. Bu ne alaka şimdi? 3 kişi beraber Atlas Okyanusu'na gitmişlerdi. Ama ne olacaklarından haberleri yoktu. Bir anda bir şey oldu. Gemi bir anda suyun içine dalmaya başladı. Ama bir anda yukarı ve dondu. Bir şey yapamadılar. Herkes çıktı ve bir anda öldü. Ve gemi yukarı çıktı. Bir anda hepsi geberdi. Anlamamışlardı. Ölmüştü. Ama sonra biri geldi. Adı Tomato. Evet, uzun bir karakterimiz ona göre. Bir ölen ruh bir şöyle Bu Bu ikinci reklamı istemiyorum. Cat falan istemiyorum. Ben not sevmemek Battle Cats. Çok saçma bir cat zaten, küfür falan da var galiba. Son olarak bir anda ruhların biri minigun aldı. Onları öldüren Tomato'ydu. Sıkmaya başladı. Çok sinirlenmişti. İntikamcı ruh olmuştu. Kesinlikle şeyden çalmadım. Bir şeyi patlatmaya başladı. Ama bir şey olmadı. Ve sonra ruhlardan biri bir nükleer bomba çıkardı. Ve onu patlattı. Gemi hala batmamış. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Evet, Melon'a gelen güncellemeyi gösterdim. Yeni bir güncelleme gelince görüşürüz ve şu Mercan abimizi de bir koyalım şu. Her zamanki kapanış yapalım. Hayır, yukarı çık. Evet, yukarı çık.
Dur bir dakika. Sen burada yeni güncellemeyi gösterdin ama bize hala abone olmalarını söylemedin.
Ne diyorsun oğlum? Hayırdır lan?
Ben bir abone tuşuyum. Bakalım. Bakın sizden abone tuşunu yapmanızı istedim. Dur yapma. Hayır. Geberdi. Hatta şunu da yapabilirsiniz. Aa, yapma artık. Hadi bu da yetmedi diyelim. Hala basamadınız. Artık bundan sonra da basamazsanız ben neyim ya? Alt tarafı basacaksınız şöyle. Bakın. Adamın iskeleti çıkacak yani. YouTube kanalı. Böyle bu arada o son FNAF videomu çok beğenmişsiniz. Bayağı izlendi. Bir tane daha istiyorsanız bu videoya 50 like istiyorum. Ve 100 görüntülenme almasını istiyorum. Evet. Yenisini istiyorsanız böyle şey. Oo. Dalgada yapabiliyormuş. Tamam. Geri döndüm. Hayır dönmedim. Kaçma. Üzgünüm dostum. Acını son verdim. Neyse. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bir sonrakinde görüşürüz. Gamezilla.